Dalgalı Gündem kanalından herkese merhaba. Arkadaşlar bildiğiniz gibi yeni varyant çıktı. Nu varyantı olarak adlandırılan yeni bir koronavirüs varyantı çıktı. Ve bu diğer varyantlara göre daha hızlı yayıldı ve daha tehlikeli olabileceği söyleniyor arkadaşlar. Ve durumla ilgili de bu varyantla ilgili de okullarımızı etkileyecek kararlar çıkabilir. Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer ve Cumhurbaşkanı Erdoğan daha önce yaptıkları açıklamalarda okulların kapanmayacağını net bir biçimde ifade etmişti. Yaşanan son gelişmeler, yani bu varyantların ortaya çıkmasıyla beraber okulların kapanmasından çok on beş tatilin öne çekilmesi üzerinde duruluyor. Bildiğiniz gibi yirmi Ocak civarı arkadaşlar, yani yirmi Ocak tarihinde ara tatile, yani on beş günlük tatilimize başlayacaktık. Fakat bu varyanttan dolayı on beş tatil daha erken bir vakti çekilebilir. Yani okullarımız daha erken kapanabilir arkadaşlar. Böyle bir ihtimal oluştu. Bununla alakalı yeni bir gelişme olduğunda sizlere bunu aktaracağım. Ayrıca bugün Twitter'da uzaktan eğitimle alakalı gündem oldu arkadaşlar. Evet, burada gördüğünüz gibi M E B, YÖK, Kurtuluş Uzaktan Eğitim etiketi altında şu an ülkenin ilk ülke gündemin ilk sırasında arkadaşlar. Yani Twitter'da da uzaktan eğitim istekleri dile getiriliyor. Evet, Dalgalı Gündem kanalı olarak her gelişmeyi sizlere aktarmaya devam edeceğim. Beni takip ettiğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.